Hınç varsa öç vardır. Yani başkalarına kendilerini kötü hissettiriyorsanız bunun bir cezası olmalı. Ve başarı cezasız kalmaz. Yetenek cezasız kalmaz. O yüzden bugün öyle yazdım. Geniş kitleler kahramanlarını daima mağdurlardan seçer. Hazreti İsa'yı çarmıhta canını aldılar. Hazreti Ali'yi camiye giderken, Hazreti Hüseyin'e neler yapıldığını Kerbela'dan okuyabilirsiniz. Hallacı Mansur'u düşünün, Nesimi'yi düşünün. Yani normal öldürmüyorlar. Bu birey artık. Bir işkenceydi. Derisini yüzüyorlardı ya. Canlı canlı. Onu sevenler çıkarsa, sevdiklerini dile getirenler onları da cezalandırır. Takipçilerini de. O yüzden suç şahsi değildir.